Herkese tekrardan merhaba. Sine Gündem'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Sine Gündem'in bu bölümünde konuşacağımız konu animeler. Hatırlarsanız genel olarak açıklamasını yaptığımız bir videomuz mevcut. Buna da şu an kartta bulunan bağlantıdan ulaşabilirsiniz. Serinin gidişatında bir oynama yaparak istedikleriniz ve bir rolantı doğrultusunda birçok anime için de özel içerikler üreteceğiz. Ve evet, bugünkü konumuz Dragon Ball. Neden mi Dragon Ball? Çünkü şunu söylemek gerekirse hem hala devam ederek kendini geliştiren, hem de eskilerden olan, hem de efsane diyebileceğimiz bir seridir kendisi. Türkiye'de de yoğun olmak üzere birçok anime severin ilgisini almıştır. Ve artık videomuza geçelim. Dragon Ball nedir? Dragon Ball'u ünlü mangaka Akira Toriyama yazmıştır. Dragon Ball'un hikayesi Akira'nın bir önceki çalışması Doktor Slump'ın sona ermesinin ardından ortaya çıkmıştır. Akira Toriyama, Shonen Jump dergisi için yeni bir manga serisi oluşturma görevi aldı ve ilk önce bir kung fu hikayesi yazmayı düşündü. Toriyama, önceki çalışması Doktor Slump'ta da olduğu gibi komedi unsurlarını da içeren bir hikaye yazmayı planlamıştı. Toriyama, seride bulunan karakterlerin isimlerini çeşitli yiyeceklerden ve kelime oyunlarından esinlenerek belirledi. Bu da hikayeyi birçok farklı faktörde eğlenceli ve ilgi çekici kılacaktı. Serinin ana karakteri Son Goku, gerçek ismiyle Kakarotto, Toriyama'nın bir önceki çalışması Doktor Slump'taki ana karakter Arale'nin temel özelliklerine sahiptir. Ancak Akira, Goku'yu daha yetenekli ve daha yetişkin bir karakter olarak tasarladı. Toriyama, Dragon Ball hikayesini serbest bir şekilde ilerletti ve karakterlerinin gelişimine esnek bir yaklaşım benimsemişti. Toriyama, Dragon Ball hikayesini yaklaşık on bir yıl boyunca yazdı ve çizdi. Serinin sonunda Toriyama, hikayenin sonunu yazarken hayranlarından gelen talepler doğrultusunda Goku'nun uzaylı bir ırkın üyesi olduğunu açıkladı. Seri tüm dünyada geniş bir hayran kitlesi kazandı ve anime adaptasyonları yapıldı. Dragon Ball'un çıkışı hakkında sizi birazcık şaşırtacaksam şu ek bilgilerle devam edebilirim sanırım. Toriyama, Dragon Ball'un öncüsü sayılabilecek bir diğer manga serisi olan Doktor Slump'ı yazdıktan sonra bir süre yazma konusunda yorulduğunu hissetti. Ancak Shueisha adlı yayın evi ona yeni bir manga yazması için teklifte bulundu. Böylece Dragon Ball için planlamaların ilk adımı atıldı.
Dragon Ball'un başlangıçta Japonya'daki Dragon Quest video oyunları için bir promosyon olarak planladığı söylenir. Toriyama oyunların tasarımlarını da yapmıştı ve Dragon Ball karakterleri de bu oyunlara benziyordu. Ancak Toriyama hikayeyi o kadar sevdi ki Dragon Ball tamamen bağımsız bir manga serisi haline geldi. Dragon Ball'un ana karakteri Goku'nun tasarımı Toriyama'nın birçok farklı karakter tasarımlarından esinlenerek oluşturuldu. Örneğin Goku'nun giysisi de Çinli bir kahraman olan Sun Wukong'un giysisine benziyor. Toriyama, Dragon Ball'un hikayesini bir önceki haftanın bölümünü yazdıktan sonra planlamıyordu. Yani her hafta ne yazacağını bir sonraki bölümün yazımına başlamadan önce bilemiyordu. Bu nedenle hikayenin bazı yerlerinde karakterlerin davranışları ve olayların gidişi biraz rastgele gözükebilir. Toriyama Dragon Ball'un sonunu planlamakta zorlandı. Aslında serinin sonunda Goku'nun öleceği ve serinin biteceği planlanmıştı. Ancak hayranların yoğun talebi nedeniyle Dragon Ball Z adlı bir yeni sezon yapılmak istendi ve Toriyama seriyi devam ettirmeye karar verdi. Birazcık hikayesinden bahsedelim istedim. Bu yüzden Dragon Ball'un yirmi altı Şubat bin dokuz yüz seksen altı yılında çıkan ilk anime bölümünden sonrası ile birlikte birazcık hikayeyi tanıyalım bakalım. Dikkat! Anlayabileceğiniz de üzere bahsedeceğim bu özetlemelerde eğer otuz yedi yıldır bu diziyi izlemediyseniz spoiler alabilirsiniz. Dragon Ball serisinin ilk sezonu Goku'nun hayatına ve maceralarına odaklanır. Bulma ile tanışması Bulma'nın yedi ejder topunu toplama hedefiyle onun büyük babasından kalan dört yıldızlı ejder topuna takılır. Goku ona topu vermek istemez ama Bulma ile maceralara atılarak hikayemiz başlar. Dünyayı yok etmek isteyen Pilaf, ejder topları için ikiliye musallat olur. Bu maceralarda birçok düşmanla karşılaşırlar ve Goku, Muten Roshi'nin yardımıyla Kamehameha enerji dalgası tekniğini öğrenir ve üç yıldızlı ejder topunu alırlar. Sadece iyi kalpli insanların binebildiği sihirli bulut Kinto'nu hediye alır. Bir köye varıp oradaki şekil değiştiren kötü Oolong'u yenip köyden armağan olarak altı yıldızlı topu alırlar. Oolong'u da takıma katıp Ateş Dağı'nda Öküz Kral ve Chi Chi ile tanışırlar. Onlardan da yedi yıldızlı topu çeşitli maceralar ile alırlar ki artık Bulma'nın iki topu ile birlikte artık altı topları vardır. Geriye kalan yedinci top için harekete geçerler. Bu süreçte Yamcha ve Puar ile takım olan Goku ve ekibi artık Pilaf'a karşı savaşırlar ve en sonunda Pilaf'ın kalesinde esir kalırlar. Tüm topları ekibimizden alan Pilaf, yedi topu birleştirir ve büyülü ejderden dileğini söylemek üzeredir.
Ama Goku'nun Kamehameha dalgası ile küçük delik açtığı mahzenden Oolong ve Puar şekil değiştirip dışarı çıkar ve dilek tam söyleneceği zaman ejderhadan saçma bir şey dileyerek Pilaf'ın dünyayı yönetme dileğini ortadan kaldırırlar. Elbette ki tüm hikayeyi ne benim anlatacak vaktim ne de videoya sığdırabilecek sürem var. Gerisi de size sürpriz olsun. Dragon Ball ile ilgili birkaç bilgi verecek olursam, Dragon Ball o kadar ünlüdür ki dokuz Mayıs Dünya Goku Günü'dür. Normalde en başında Dragon Ball on altı sayfalık bir mangadan başka bir şey değildi. Fazla ilgi görmesi nedeniyle hikayenin geçmişi ve geleceği yazıldı. Bir başka hayranların hayat verdiği karakter ise Vegeta'dır. Normalde Vegeta seride birkaç bölüm gözükecek bir kişiyken yoğun ilgiler üzerine Akira Toriyama onu hikayede tutar. Hikayenin gelmiş geçmiş en güçlü iki karakteri olan Goku ve Vegeta'nın bile korktuğu şeyler vardır. Goku hastane yemekleri ve iğnelerden, Vegeta ise solucanlardan çok korkar. Dragon Ball serisi yani Dragon Ball, Dragon Ball Z, Dragon Ball G T, Dragon Ball Super seksen sekiz ciltlik bir mangadır. Yan hikayeler, sanat kitapları ve yan ürünleri de dahil birçok cilt daha çıkmıştır. Dragon Ball'un tüm serisi son çıkacak olan Dragon Ball Super Hero sezonu dışında yedi yüz doksan dört bölümdür. altmış farklı, hatta altmıştan bile fazla Dragon Ball oyunu çıkmıştır. Bunlara en ünlülerinden örnek olarak Dragon Ball Z Kakarot, Dragon Ball Fighters, Dragon Ball Xenoverse. Dragon Ball'un yayınlanmış yirmi üç resmi filmi bulunmaktadır. Bunlardan da en ünlüleri ise Dragon Ball Super Broly, Dragon Ball Z Resurrection F, Dragon Ball Z Battle of Gods.
Seems we're dealing with quite a formidable foe.
Bugün Sine Gündem serimizde Dragon Ball nedir konusunu işledik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Üzülmeyin, anime nedir devam edecek. İstediğiniz yapımlar olursa bulunduğunuz platformun yorumlar kısmına eklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.
Could go looking for it.
Will bring an end to the Senate.
Show me again. The power of the darkness.
The last day of the Republic!